Bu sorunu medeni bir yolla, yani
Program başladı mı? Pardon.
Toplantı, toplantı başladı mı efendim?
Başlamadıysa İstiklal Marşı okunmayacak mı burada? Burası emperyalizmin yenildiği ilk topraktır. Burada İstiklal Marşı okumadan toplantı yapılamaz. Karşıda iki yüz elli bin şehit yatmakta. Bu şehitlere saygısızlıktır bu. Sizler işbirlikçisiniz.
e, eğer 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 toplantıyı bir dakika, bir dakika,
Sizleri toplantınızla baş başa bırakıyoruz. Bu halk Kürt'le teröristi birbirinden çok iyi ayırıyor. Kürtler bizim kardeşimizdir. Teröristlerle işbirliği yapıyorsunuz, emperyalizmin işbirliği yapıyorsunuz.
Tamam.
Yaşasın Mustafa Kemal'in askerleri.
buyurun. Tamam. Şimdi arkadaşlar,
Ama İstiklal Marşı söylenmeyecekse, yine Çanakkale Şehitler Diyarı daha üç gün önce Avustralya'dan, dünyanın öbür ucundan geldiler. Devlet erkanı ile birlikte şafak ayini yapıldı bu memlekette. Türkiye'nin dört bir yanından geliyor, karşıda dua ediyor insanlar. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve şehitlerimiz için saygı duruşu yapılmayacaksa ve İstiklal Marşı söylenmeyecekse ben de terk ediyorum. Ve ama daha davet ediliyorum.
Bir dakika, bir dakika beyefendi. Ben İstiklal Marşı söylenmenin
Biz sizi dinlemeye gelmedik arkadaşlar buraya.
İstiklal Marşı'nda niye çekiniyorsunuz?
şehitlerimiz için, Atatürk için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucuları
Sizi dinlemeye gelmedik. Allah Allah. Sana ne?
Atatürk'ten niye rahatsız oluyorsunuz?
için, Atatürk'ün silah arkadaşı ve bir ay önce şehit edilen askerlerimiz için, görevlilerimiz için okunmayı eğer bunun karşılığı olan gelirlerin rahatsız olacağını düşünerek mi bunu şey yapıyorsunuz?
İstiklal Marşı'nı niye çekiniyorsunuz?
Korkmaz dönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Çak. Toplantının heyecanı sebebiyle.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben zannettim ki katılın, bu marşa katılın. Toplantının heyecanı ile ben bu marşı söylememiş olabilirim. Türk milletinden ve Akif'in ruhundan özür diliyorum. Fakat bu bir beşeri bir haldir.